Muhtemel 11'lerle başlayalım. Fenerbahçe ile başlayalım. Kalede uzun bir zaman sonra Fenerbahçe taraftarının gerçekten istediği Dominik Livakovic'le.
Mesela beşli mi çıkacak, dörtlü mü çıkacak? Eğer arkada dörtlü kalırlarsa Mujakic ve Fenerbahçe sağ kenarında kim oynarsa oynasın. İrfan, Cengiz ya da Ryan Kent. Ki ben açıkçası Ryan Kent'i tercih ederim. Onun sebebi Ankaragücü'nün muhtemel 11 ile alakalı. Hem bu bire Mujakic Radakovic eşleşmesinden Fenerbahçe bireysel yetenekle sonuç çıkarmaya gidebilir. Hem de bu oyunculardan penaltı çıkarabilir. Özellikle ceza alanı içerisinde birebir kalırlarsa. Bu çok önemli. Ayrıca bence Ankaragücü'nün genel olarak ağır bir takım. Mesela Tolga ve
Jokanovic.
Jokanovic onlar da geriye dönmelerde o kadar iyi değiller. Hatta Fenerbahçe'nin orta sahasına baktığında en sevdikleri şey zaten oraya girmek. Fred oraya giriyor, Mert Hakan oraya giriyor. Kaliteden bahsetmiyorum. Hocanın talimatından. Mert Hakan da bunu söylemişti. Szymański zaten oranın en iyi iş bitirenlerinden bir tanesi.
Tabii.
Doğal olarak buradan da bu ağırlıktan da Fenerbahçe sonuç çıkaracaktır. Belirleyici olacak bu. Geriden oyun kurma noktasına katılıyorum. Yani Fenerbahçe temiz bir ön alan baskısıyla Ankaragücü'nü hiç çıkarmaz. Aksine de top kazanır. Çok rahat gol pozisyonu da bulur.
Hatta geçen sene kupa finalinde ikinci dakikada Fenerbahçe'nin attığı golü hatırlıyorsun Başakşehir'e. Çok benzer bir pozisyonu bekliyorum ben nedense bu maçta. O veyahut da ona çok benzer pozisyonları bekliyorum.
Aynen öyle.
Fenerbahçe'nin oyun ezberlerinden bir tanesi de Dzeko'yu mesela sağ taraftan hücum geliştiriyorsa özellikle Fenerbahçe, Dzeko'yu sağ taraftaki yakın direğe koşturup onu atılan cross post'ta göğsünü indirip vurması ki hemen her Avrupa maçı dahil olmak üzere Samsun maçında da bunu yaptı mesela yani. Bu Fenerbahçe'nin oyun ezberinde olan bir hücum planı çünkü. Keyifli bir maç olacak. Umarız zeminin
Tabii.
izin verdiği ölçülerde.
O önemli.
Muhtemel 11'lerle başlayalım. Fenerbahçe ile başlayalım. Kalede uzun bir zaman sonra Fenerbahçe taraftarının gerçekten istediği Dominik Livakovic'le Fenerbahçe'nin başlayacağını düşünüyoruz. Ferdi Kadıoğlu'nun eksikliği var. Bright Osayi Samuel, Rodrigo Becao, Serdar Aziz ve sol bekte Jayden Oosterwolde'nin oynamasını bekliyoruz. 6 numarada İsmail oynamaya devam edecek. Çift 8 olarak muhtemelen Fred ve Szymański ikilisini görebiliriz. Sol kenarda Dušan Tadic sürekli 90 dakika oynamaya devam ediyor. Twente maçının oyundan çıktı ama her maç ilk 11'de yerini alıyor. Edin Dzeko forvette oynayacaktır muhtemelen. Batu Şahin'in ayrılığı bu maça kadar ayrılığının kesinleşmiş olması gerekiyor eğer gerçekten gidecekse. Sağ kenarda da bu maçta İrfan Can Kahveci'yi göreceğimizi düşünüyorum. Fenerbahçe'nin 3 yerli İsmail, İrfan Can ardından stoper pozisyonunda Serdar Aziz'i de kullanacağını düşünüyorum. Szymański gibi oyuncuları ön alana atıp beklerle Fenerbahçe'nin oyunu genişletmesi Hiç de sürpriz olmayacak benim için. Yani tamamen aslında bu maçın bazı kısımları Ankaragücü'nün Fenerbahçe'ye alacağı önlemler. Bir diğer noktada Fenerbahçe'nin kendi oyun kurma problemine yönelik saha içerisinde kendi oluşturacağı çözümler üzerinden şekillenecek bir maç. Ben rahat bir müsabaka beklemiyorum açıkçası Fenerbahçe için. Bu sebeple olabildiğince kaliteli ayakların devreye girmesinin gerektiği bir mücadele.
Böyle stoper için bile ağır bir oyuncu olmasına rağmen sol bekte oynuyor. Cengiz Ünder için mesela biçilmiş kaftan. O teke tekte yakala, vur geç, uzun mesafe götür. Mesela Emre Mor sakat olmasa, Emre Mor eksik Ferdi ile birlikte, Emre Mor Mujakic'in etrafından dolanır dolanır dururdu yani. Böyle keyfi olarak bir çalım dağıtabilirdi yani. Çok ağır çünkü Mujakic. Tadic'in çok genişlik alması, Cengiz'in çok genişlik alarak oynamak istemesi Dzeko'yu biraz fazla yalnızlaştırıyor burada. Kenarlardan forvete giriş fazla olmuyor. Ve orada Szymański ile Fred'in çok daha fazla burada Dzeko'nun sağına soluna girmesi gerekiyor. Bunu Szymański bayağı iyi yapıyor. Fred de bence Samsun maçında fena yapmadı. Buradan girip de üstten avuta vurduğu net bir pozisyon var. Tam şu ceza sahasının sol çaprazından içinden. Onlar da o girişleri yapabiliyor ama daha fazla, daha çok yapmaları gerekiyor. Bu uyum yakalandıkça daha iyi olacak diye düşünüyorum Fenerbahçe için. Ankaragücü dediğim gibi bence bayağı iyi bir takım ama kolay gol yiyen bir takım. Kasımpaşa'dan 3 yediler, Karagümrük'ten yediler. Golle ilgili bir gol yemekle, savunma yapmakla ilgili bir problemleri var. Ve Fenerbahçe hücum becerisi yüksek oyuncu, yani Tadic'in, Cengiz'in, Szymański'nin ve Dzeko'nun bu hücum dörtlüsü diyelim bunlara. Bu dörtlünün yeteneklerine göre Ankaragücü'nün zaaflarını kullanıp iyi savunma yapıp kazanabilir bu maçı bence. İyi savunma yapamazsa Ankaragücü deplasmanından çıkmak çok zor. Garry Rodrigues'i, Morutan'ı, Alisov'u, Efkan'ı bu kadar formda bir Ankaragücü karşısında iyi savunma yapmazsanız 3 puanla çıkmanız bence çok zor.